Trendyol 1. Lig'in 20. haftasında Erzurumspor Futbol Kulübü deplasmanda Manisa Futbol Kulübü ile karşı karşıya geldi. Dadaşlar 2-0 üstünlükle 3 puanın sahibi oldu. Trendyol 1. Lig'in 20. haftasında deplasmanda Manisa Futbol Kulübü ile karşılaşan Dadaşlar karşılaşmadan 2-0 galip ayrılarak puanını 23'e çıkarttı. Trendyol 1. Lig'in 20. haftasında Erzurumspor deplasmanda Manisa Futbol Kulübü ile karşı karşıya geldi. Mümin Özkasap Stadında oynanan mücadelede Erzurumspor 2 kırmızı kart gören rakibini 2-0 yendi. Erzurum temsilcisi 34'te John Mary'nin kendi kalesine attığı gol ve 89. dakikada atılan golle 2-0 galip geldi. Öte yandan Manisa Futbol Kulübü'nde 43. dakikada Muhammed Ensar Akgün ve 90+4. dakikada Sertan Taşkın kırmızı kart gördü. Bu sonuçla birlikte Erzurumspor puanını 23'e yükseltti. Manisa Futbol Kulübü de 23 puanda kaldı. Gelecek hafta Erzurumspor Şanlıurfa Spor'u konuk edecek. Manisa Futbol Kulübü ise Tuzla Spor'a konuk olacak.